Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Şimdi birazcık şu burada şuraya gidip gelmek zorundayım çünkü eşyalarım orada. Şöyle bir güneş kremimi biraz <laughs> ters tuttum. Bu ne? Mesaj, mesaj geldi. Top yumuşak. Bunu biliyorsunuz zaten, hep çekiyorum. Ben şimdi bunları sürüp geliyorum. <laughs> Ve sürdüm. Şimdi de ay, kuş geldi camın önüne. Şimdi de ne yapıyoruz şimdi? Burada benim o şeyim yok. Neydi onun ismi? Böyle pembeleşen şey. Çünkü daha yeni Paris'e geldiğim için yok arkadaşlar. Burada çok hızlı konuşuyorum. <laughs> E, Paris'e yeni geldiğim için bu pembeleten şeyim yok. Ben dolayı bu pembe rujumla yapacağım. Şimdi yapıp geliyorum. Yapıp geliyorum bir dakika. Arkadaşlar pardon, daha yapmadım. Bir de şu fırçayı göstereceğim. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu yapacağım. Pembe renkti. <laughs> Şimdi kaşlarımı tarayacağım. Ama arkadaşlar bunun ucu çıktı. Bundan dolayı bununla yapacağız. Tarayıp geliyorum. Geldim, böyle bir şekil yapmak istedim. <laughs> Şimdi e, maskaramızı sürüyoruz. Maskaramız şu, ters mi sürüyorum yok. Şu Skin midir nedir bundan sürüyoruz. Bunu sizinle süreceğim. <laughs> Ben eğileceğim maalesef çünkü şu an başka yer bulamadım. Burada çok tatlı bir kızım diyorlar. Ama ben kendimi tatlı bulmuyorum. <laughs> Ben kendimi değişik buluyorum. Burada kirpiklerim uzun olduğu için şöyle. Uzun olduğu için maalesef çok sürmüyorum. Ama bu maskarayı alın arkadaşlar. Burada çok ucuz olduğu için <laughs> alıyorum. Tamam. Şimdi birazcık bir şeyler daha süreceğiz. Bir saniye geliyorum. Birazcık farmış marmış süreceğiz. Ama far daha almadım. Ben bir tane şekil biliyorum. Onu yapacağım. Bir saniye. Rujumdan bir tanesini alacağım. Şimdi ne yapacağım izleyin. Şöyle rujum çok az kalmıştı bu rujum. Şimdi bunu alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle buraya sürüyorum. <laughs> Daha yeni geldiğim için daha far falan hiçbir şey almadım. Şimdi ben bunu sürüp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar sürdüğüm şekilde görünüyor. Bu arada mükemmel oldu. Beğendim. Şu an tam kameranın önüne bakıyorum bu arada. <laughs> Vallahi gözüm kör gibi görünüyor. Şimdi iki tane kombi yapacağım. Ruj süreceğim. Bir saniye. Bu arada arkadaşlar daha kalem de almadım ama bunu kalem gibi yapacağım. Çünkü çok güzel rengi. Ve üstüne de bu otuz H ile bunu getireceğim. Hazırım. Çok tatlı oldum. Bu arada bir dakika şunu getireceğim. Bunu, bunu kendim yaptım ama bunun kendi şeyi yüz dört numara ama bu ruju kendim yaptım. <laughs>